İdaresi var. Yani sivil yönetimi var. Bu harekatı Suriye Milli Ordusu yapacak. Kimin desteğinde yapacak? Türkiye'nin desteğinde yapacak. Onu da söyleyelim. Yani bu harekat aynen bir Kuvayi Milliye Savaşı mı gibi yapılacak. Tabii bu bitmemişin tamamlanması. Hani bir doların üzerinde yazar ya Annuit Coeptis diye, bitmemişi tamamlamak mecburiyetindesiniz. Yani anlaşmalar var. Yani burada efendim hiçbir şekilde terör örgütü olmayacaktı ve Amerika'da olmayacaktı yani burada. Ama gelin görün ki bakın bir şey söylememe müsaade edin.
Buyurunuz.
Çok söylediğimi müsaade edin. Mesela geçenlerde Lindsey Graham geldi buraya.
Evet.
Efendim F-16'yı vereceğiz. Efendim bu onulmaz bir muhalefet erkidir. Yani Amerika için, senato için diyorum. Senatörde olarak söylüyorum. Hemen arkasından koştu gitti. Nereye gitti biliyor musunuz? Hemen Mazlum Abdi'nin yanına gitti. Hemen arkasından dedi ki ya burada siz sattınız bu işi bilirsiniz.
Evet, evet.
Irak'ta bu işi yaptınız. Peşmerge'ye böyle bir kıyak çektiniz. Gelin buranın da petrolünü sizin üzerinden satalım dedi. Yani bu olacak iş mi? Yani insanın devlet sistematiğinden ayrıldığınız zaman nerelere kadar gittiğinizi görmek açısından çok ilginç bir öneri. Yani koskoca bir Amerikan senatörü gidip Mazlum Abdi'ye zaten CENTCOM bir tek itimatnamesini sunmuyor. Yani oradaki Merkez Kuvvetleri Komutanı adeta yanında Genelkurmay Başkanlığı hüyetiyle bulunuyor.
Evet, evet.
Yani böyle bir durum. Yani Türkiye bunu mutlaka, evet buyurduğunuz gibi efendim tabii şehitlerimiz olacak, böyle bir harekatı yani duya duya yapılıyor ama bu harekatı yapmak için elimizdeki kuvvet bileşenlerimiz Türkiye dediğinin arkasında duran mantaliteyi egemen olması lazım. Keşke bu kadar uzatılmasaydı ama demin de ifade ettiğim gibi bu üç sebebi izale